İlk İstanbul'a geldikleri zamanki gün.
Mani ei muni mauri.
<laughs>
Mun bidi jang gibi da bu.
Muni toko ponde botoko ba warbain ponte enya irani ami.
Poni bomi ba.
Waponi. <laughs> Waponi, waponi.
Oh, waponi bomi. Pona mai gabi man poninda.
Toma ene ken kemi iwan gobi.
Anka poni poni kafe berenda.
Ponte enya irani ami. Mene bito poñere eka mimi pande.
I kina wa bitin da kiwane. Ang da anak kapeta wa. Nyon eme o bete.
Gowa biti mite nain ware boba.
Gel buraya.
Ponda muni ba muni ponin anga bito wa ponin kebima. Gowa biti mite nain ware boba.
Hayatım boyunca unutamayacağım bir maceraydı.
Inga inga warebo no inga ne date Alper Alper pemo nengeo ba. Waponi hermano.
Waponi hermano, waponi.
Waponi.
Ve Kapadokya'dayız. Arkadaşlar, Kapadokya'nın en güzel otellerinden bir tanesine geldik. Signature Cave Otel'deyiz ve burası inanılmaz güzel çıktı. Biz bile bu kadar güzel beklemiyorduk. Komita. Bak geliyor. Oğlum. Vallahi bilerek yapmadım. Papa at bana papa. Papa at. Adamı tam yüzünden vurdum. Bir de özellikle aşağı attım kafasını yiyince. At papa. Hak ettim bunu.
Eh muni poni inga ne Alper muni.
Mayra. Yorum.
Boto?
Yeah. Muy bien, muy muy bien. Ben özellikle bu odayı komintalara yazmadım. Arkadaşlar, buradaki çeşmeden şarap akıyor. İnanılmaz değil mi? Ve bunu jacuzzi'yi burada yapmışlar. Ama bunu sana yazmadım.
Kingana mini anga monma imuni pa moni toma wa ponin ke kandaba.
Komple şarap burası, alkol. Televizyon?
De.
De. Nerede? De. Hop.
İstediğini al buradan. Espera uno hour then go kima. Ay. İspanyolca, İngilizce, Varonice, Türkçe. Hep bütün dilleri aynı anda konuştum ve anlaştık mı? Anlaştık. Gençler, burası da sizin odanız. Oğlum burada da varmış lan alkol şeyi. Kominta. Bak no alkol, no wine ha. No ha. Sakın. Yok zannediyordum ben. Bu odada yok zannediyordum ya. Bunu nasıl görmedim? Merdum, otelin tek havuzlu odası senindir. İstediğin zaman gir dinlen, relaxing.
Bende akan bir şey var mı, şarap marap bir şeyler?
Abi istediğin zaman benim çeşmemden gel iç.
O siktir, fön makinesinden bira geliyor.
<laughs> Değil mi? Otelde her şeyden böyle bir şey çıkıyor.
Tomi antono kerani arai waponi kerani nai ware botomnando niti.
Ve peri bacalarına geldik. Hiç onların hayatlarında olmayan bir şey daha. Evet, burası da tabii ki Türkiye denince ilk akla gelen turistik yerlerden bir tanesi ve buralara gelmezsek olmazdı.
Ame ware gopani mete nang teta.
Ve safari turumuza başladık an itibariyle. Allah! Oo! <laughs> Safari bazen yan falan dönüyor. İnanılmaz korktular orada ama keyif aldılar. Vaponi.
Oh.
Vaponi tabii. Şuraya bak, etrafa bak. Geliyor. Barekaya gelsin. Aa! <laughs> Oh! Allah, komite seni yere atarım ha. <laughs> Oh! İnanılmaz keyifli bir an. Şu anda hayatları boyunca unutmayacakları, üstüne üstlük bütün arkadaşlarına anlatacakları bir yerdeler.
Ano konge de awa yomo no tumanyi mende yate nai nai tote oke mende gopa wa kiminani.
Evet, şimdi burada mağaralar var. Bakalım mağaralara ne tepki verecekler.
Ya ve wa titi wa ka te.
Arkadaşlar buraya gelince dikkatimi bir şey çekti. Buralar tarihi eser ve yüzyıllardır burada varlar. Ama ne yazık ki bazı vatandaşlarımız ya da belki turistler bilemeyeceğim ama bozuk paralarla falan kazarak kendi isimlerini yazmışlar. Çok üzücü bir durum. Bu tarz değerler bizim kültürel miraslarımız ve Kapadokya'da bunların en başında geliyor açıkçası. O yüzden bunları görmek çok üzücü. Eminim ki benim kanalımda bu tarz şeyler yapan insanlar yoktur. Ama eğer ki yapanları görürseniz uyarmayı unutmayın arkadaşlar. Yazık günah yani. Gokima. Şimdi de atın üstüne binecekler. Bakalım neler hissedecekler. Bizim tapir bu. Korkabilirler bu arada. Çünkü Mayra dokunmaya bile çok korkuyor. No problema, no problema. Hmm. Gülmesi hiç hoşuma gitmedi bana.
Kondati yui mo aguira ni anga beno eh ba mi mimo ga ken gendo tonia. Gora mai mo kemende nonge ai mimo bao.
Mayra gel. Hop, helal kız. Amazon kadını bir başka. Mayra. Vapuni. <laughs> Nasıldı? Vapuni. <laughs>
Ventoro wenge be ane caballo ga gote airani anga.
Kominta. Kominta korkma. Gel, maymunda ben böyle mi yaptım? Tapirde böyle mi yaptım? No problem, no problem. Merak etme. En kötü kara düşersin. Sen ne yapıyorsun ya? At mı biniyorsun? Allah Allah. Heh. Bu ne?
Wapuni ga ven pere pu ven ngare wa.
<laughs> Köyün Elon Musk'ı. Boyu yetmiyor Vareka'nın. Bu arada Vareka da inanılmaz güler yüzlü bir insan. Vareka'nın gülmesine bayılıyorum.
We we be puni okanga puni wa uga uga ge.
Ei pu yang bu tong ven nam ne ni.
Heh. Bu ne?
Warita nuwa man.
<laughs> Kısa kaldı. Olsun be oğlum. Önemli olan boy değil. Gel. Vaponi, vaponi. Vareka, komiş.
Hey.
Dayım dinleniyor musun? Çak. Sen bunu getirdin mi? Arkadaşlar ta ilk Amazon'a gittiğim zaman onlara hediye ettiğim tıraş makinesini hala kullanıyorlar. Ay çok sevindim. Bu arada bu ürünle o kadar güzel bir işbirliği yapmıştık ki ilk gittiğimde. Bu benim hayatımda en sevdiğim dikey reklam çalışmamız arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Amazon ormanlarındaki kabilelerin nasıl sakal tıraşı olduğunu hiç merak etmiş miydiniz? Ve arkadaşlar karşınızda Philips One Blade. Philips One Blade her uzunluktaki sakalı kısaltır, şekillendirir ve tıraş eder. Uzun süre dayanıklı şarjı ile Amazon'un en uzak köşelerinde bile kullanıma hazır. Sakallar falan uzamış, buralar uzamış, bir kısaltalım ya. Gel. Aa. Bak buralar falan hep uzamış dedem. Bak bu da farklı bir tekniktir. Bak bunu herkes bilmez. Ben getirmeyi unutmuşum kendi makinemi. Adamlar Amazon'dan getirmiş çantasında. Muchos gracias. Tres more to Bameno. Amazon nokta com nokta tr'den alacağım ben. Ne olur ne olmaz bulunsun. İşlerine yarıyor adamların.
Mani
Heh. Arkadaşlar şu kahvaltı sofrasının güzelliğini görüyorsunuz. Kominta gitti kraker yiyor şu anda. Ah. Reçele ban bari reçel. Aferin. Ah. <laughs> Buraya kadar gelmişken tabii ki de balona bindirecektik onları. Hava şartları dolayısıyla balon seferleri bütün hafta boyunca iptal olmuş. Kaldırmayacağız balonu ama yine de göstereceğiz. Bu sıcak hava balonu ateşle birlikte yükseliyor. Ateşi kestiğin zaman alçalıyor.
Da, uga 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 kumana. Vi mo te vi mo tak te da. Da na we.
Ve iniyoruz. Hop. <laughs>
Wen tuk yen o ka mo ai tan gut yen da ga ta.
Eee düşüyor. Aha kaçıyor. <laughs> Dur dur stop stop. <laughs> Espera. İpler çok dikkatlerini çekti arkadaşlar. Çünkü kendileri de ip kullanıyorlar. Hem kabilede hem avlanırken falan, yani ip sürekli kullandıkları şeylerden bir tanesi.
Bak balonun içine başkası girmemiştir ha. Herkes girmez balonun içine. Ee, gençler bir sabah kahvesi içeriz. Bu arada Juan Valdez'e bize desteklerinden dolayı teşekkür ederiz.
Yugi moa gokima ante anga abutu bai.
Ve şimdi A T V'ye biniyoruz arkadaşlar. Kominta benim arkamda olacak. İnşallah başımıza bir şey gelmez diyorum. Papa ayıp oluyor. Ve başladık.
Waponi karang hindi ka yung ah bida mga go bida mga go ka kana de gatana agi ma yote.
Kondate moto gokima gokima e bameno guk dari dari ende go ganonge.
Kapadokya'ya gelmişken tabii ki de çömlek de yapacağız. Burada biliyorsunuz bu çok önemli bir sanat. Bak bu el hareketleri önemli. Buraya kadar gelebileceğimizi hiç zannetmiyorum ama bakalım. Bir yapıyorlarmış böyle çatır çatır böyle çat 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 koyuyorlarmış. İyi izle, iyi izleyin. <laughs> Sanki yapabiliyormuşum gibi de. Hmm, şöyle mi?
Sadece hisset. Evet, çamur üzme.
Çamuru üzmeyelim. Ya bu görüntü biraz... Mayra gülme gülme. Gülme Mayra bak bu sanattır bu. Dönmeye başladı. Abi. Ah.
Yapacak bir şey yok.
Ah. Yani şu dört farklı yerden vurmayı bile beceremedim.
Bravo.
<laughs> Kolay zannediyorsun ama buraya oturunca göreceğim seni. Aa benden iyi yapıyor. <laughs> Nereye kadar gideceksin artık bir yerde duracaksın herhalde. Yap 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 yap. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Benim tahminimden çok daha iyi yapıyor yine yani. Yaparsın yaparsın. <laughs> Allah seni kahretmesin Mayra. <laughs> Aa, kalp şeklinde oldu. <laughs> Elon Musk. <laughs> Sen bu işi biliyorsun, elin yatkın. Nice job brother. Şimdi bizim ellerimiz mellerimiz hep çamur oldu. En iyisi bir hamama gidelim. Hatırlıyor musun hamam? He, Kominta hamama hazırlanıyor. Çok gördüm ben. Siz alışık değilsiniz, ben çok gördüm. Papa. Turkish hamam. Importante. Hadi bakayım aslanım. Adem abi, Türk hamamını iyi tanıtmamız lazım. Oh! Beline taktığı ip hala duruyor. Türkiye'ye geldiğinden beri de çıkartmadı yani bu arada. Hele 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 Antepli.
Pon epe nana adi ni mare. Ai me mai adi ngane bebe yo ngane wan be kare te ki wa.
Kene no awen pinke wate mende kemende yomo kene pomoni ate kuiwan waromboy. Eñena mai kuiwa indiberinge ora ketberi malmai ebe gipote goki imba.
Dünyada bir ilk şu an Amazon ormanlarından geldiler ve beni şaplaklıyorlar yani.
Warani bai wiwa kermai toman toman tomen keka waponi tomen ngande nine warebo.
E gaure ken bata gaure ken bagende ya nano.
Şu anda Ankara'dayız. Pavyona geldik. Burada pavyon kültürü çok önemli biliyorsunuz. Ve biz de şu anda Nirvana Night Club'deyiz. Hazır mıyız?
Ken kemi tiname bibi u kemi awabi am tam yanani abi.
Biz neredeyiz ya? Bravo, bravo, bravo! Allah Allah! Kesinlikle tekrar hatırlatıyorum. Alkol dostunuz değildir.
Wa ya mai wo da na ngang kai mo.
Benim dostum.
Mani mbara ki mai ra ni ma ngi da ta. Wa puni gala ne da.
Aklını çelenlerle hiç vakit kaybetme. Ben varken onunla bununla oynaşma. Sür keyfini sür, defterini dür. Hele bir öptür, Gör bak kime özgü.
Komi Vaponi?
Waponi.
Vaponi mi? Ee, ee. Sen ne yaptın? Amazon'daki arsaları sattın mı yoksa?
Lama.
Ha, yarısını sattın. Tamam. Pavyona geldi, bütün parayı eziyor yemin ederim. Arkadaşlar bugün benim için çok önemli. Çünkü ilk defa hayatımda dövme yaptırıyorum ve şöyle Vaponi yazdıracağız. Tabii ki bu ekiple birlikte.
Ngwane te baba kimoni tume maningan.
Tato Master'dan sağ olsun Batu geldi bugün. Evimize kadar geldi sağ olsun. Abi ilk Vareka ile başlayalım. Hayatımın ilk dövmesini kabileden gelen arkadaşlarımla birlikte yaptıracağımı hiç hayal etmemiştim.
Mini minka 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 pamuni nung imeka ponde nyati tenenga tenenga bandi.
Korktu, korktu.
No me bueno, que te porque mende menen el brenda.
Kuminda ba.
Aa, komiş. Saçmalama. Benim de hayatımdaki ilk dövmem. Adam. Bir tırsı da benim de daha önce yaptırmadığımı ve şimdi yaptırdığımı duyunca okey oldu. Okeyiz değil mi? Hayatının ilk dövmesi. Adam. E olur o kadar da, olur o kadar sende.
Mene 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 nying nying giten menen ka.
Muy bien, muy bien. Vaponi. He? Parmağı emin misin?
Oh. Waponi ten pote empota botane ten pota.
Tutturdu ben parmağıma yaptıracağım diye. Çok acır falan dedik. Ona rağmen yaptıracağım diyor. İnanılmaz heyecanlıyım. İlk dövmemi yaptırıyorum. Güzel güzel. Ha, güzel olmuş abi. Gayet tadında. Vaponi? Vaponi. <laughs> Sürekli şey yapacaksın. Vaponi, vaponi. Vallahi helal olsun. Amazon kadın da dayanıklı oluyor. Vaponi. Artık kardeşiz. Bundan sonra kimse bizi ayıramaz gençler.
Elimdeki deftere bakıyorlar, ne olduğunu merak ediyorlar. Buradaki fotoğraflarımızdan onlara güzel bir anı defteri yaptım arkadaşlar. Köylerindeyken fotoğraflarımıza bakıp bu güzel günleri yad edebilirler. Şöyle her sayfaya bir iki tane fotoğraf koyduk. İlk İstanbul'a geldikleri zamanki gün. <laughs> Şu fotoğraf inanılmaz tatlı değil mi ya?
Eh, eh, anania.
Bebe, Mai gorong merah nih kemana?
Eh.
Eh,
<laughs> Kaya ikin kawat tape.
<laughs> Bameno İstanbul.
Eh.
Anıtkabir, Atatürk.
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 Kumina mon mani eh ini moni mauri.
Mun midi jangan kita buat
Balon.
Eh, hmm, hmm.
Ah, kar pabure mono ngoriri na. Eh.
Tuna.
Sana.
Eh, nyene ngari puno mono mono me.
Mari, kita ni, kita ni, kita kita.
<laughs> Eh.
Aa.
Qué uno.
<laughs> Papa'nın şu güzel pozlarına bakar mısınız arkadaşlar? Happy birthday Mayra.
Ah.
<laughs> Şu parktaki fotoğraflarına çok güldüler.
Inyo.
Aha, aha.
Ah, Boto, boto primer día, boto.
You, me, mi amor.
Mm. Mm.
<laughs>
Nai, benar.
Nai, pone
Una mattina mi sono svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono svegliato e ho trovato l'invaso.
Minito tono de baramo monon ke anga.
Partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire.
Manianga betende minitono ke moimba anga. Ka weta boba dewa manianga tomenani tono wa kerani.
Ma se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 ma se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire, mi seppellirai, seppellirai su in montagna.
Awarani kerani adamaniwa.
Wale kete tome momega kete bini ni bebin ke mane.
Bella ciao, bella ciao, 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 mi seppellirai lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fiore. E la gente, e la gente che passerà, passerà, oh bella ciao, bella ciao,
Inga inga warebo no inga nentate Alper Alper pemone ba.
passerà, ci dirà, oh che bello. E questo è il canto, questo è il canto di un partigiano,
Toneka mayanta bande Alper pemone ba.
libertà.
Ve arkadaşlar o gün geldi. Ayrılıyoruz. Bugün artık kabilelerine dönüyorlar. Haydi Gokkima. yirmi yirmi beş gündür buradalar. Çok alıştık birbirimize ve özleyeceğim onları ya. Oğlum insan duygulanıyor değil mi?
Minani kana nara tome mo mega ora gete. Eme bete.
Mertefe de bütün bu süreçte benimleydi. Kerem de öyle. Oğlum bayağı ağladı. Mertefe bayağı ağladı.
Wa bikinba kenginba anga wa kenamoni tomanani ponani betende ematen arbain kawe. Alper biti mite boto nangi warebo bito.
Uçak Kolombiya'ya gidiyor ve Kolombiya'da indiği yerde bir arkadaşımız onlarla ilgilenecek ve onları kendi ülkelerine doğru, Ekvador'a doğru uçağa bindirecek. Bu arada sırf buraya kadar gelebilmek için ben de başka bir bilet aldım kendime. Onları kapıya kadar uğurlamak istedim. Gençler, love you. Gel.
Wapani hermano.
Vapponi hermano, vapponi.
Ya. Wapani.
Papam.
Waponi.
Vapponi. Kurban olurum ya. Vallahi sana kurban olurum. O kadar temiz bir adamsın ki. Gel buraya. Oh. <laughs>
Don't mind me, I'm here.
Mi amor. Ciao. Hayatımız boyunca unutamayacağımız anılarımız bize kar kaldı.
Sometimes
Çok güzel günler geçirdik. Çok güzel şeyler yaşadık.
enough for you. I'll do and say whatever I want to.
Çok fazla güldük, çok fazla eğlendik.
Different
Yine iyi ki yapmışım dediğim bir iş oldu.
and I might not be fake enough for you. I'll do and say whatever I want to. I fought for this identity so long, but sometimes different to be best.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.